Düzgün dört yüzlünün açılımında dört tane eş eşkenar üçgen çıkar. Bunlar da taban tabana bu şekilde birleştirdiğimizde burada eşkenar dörtgen çıkar. Bunlar üçgenlerin yükseklikleridir. on iki olduğuna göre altıya altı dağılır. Eşkenar üçgenin yüksekliği verildiği zaman alanını bulmak için h kare kök üç bölü üç formülü kullanırız. Yani altının karesi çarpı kök üç bölü üç. dört tane olduğu için bunu dört ile genişletiriz. otuz altı bölü üç on iki, dört ile çarparsak kırk sekiz karekök üç yüzey alanıdır toplam. Hacmi bulmak için eşkenar üçgenin kenarına bakalım. A dersek A çarpı kök üç bölü iki eşittir. altı olduğunda A değeri dört karekök üç olur. Öyleyse düzgün dört yüzlünün bir kenarı dört kök üçtür. Yüksekliği bu şekilde bulmamıza gerek yok. Doğrudan kenar uzunluğu cinsinden hacmi hesaplamak istersek A'nın küpü çarpı karekök iki bölü on iki yazabiliriz. Burada dört kök üç yazdığımızda dört karekök üçün üçüncü kuvveti çarpı kök iki bölü on ikidir. Burada altmış dört olur. üç karekök üç ve karekök iki. Alt tarafta on iki var. Sadeleştirelim. üç ile sadeleştirdik. Burası dört oldu. Bunu sadeleştirdik. on altı oldu. on altı çarpı karekök altıdır hacim. B ile G'yi birleştirdiğimiz zaman burada tabanda köşegen elde edilir. Simetri olduğu için orta noktalar burası da dik olarak gelecektir. Yani buradaki T noktası dersek buna T G buradaki piramidin cisim yüksekliğidir. Tabana bakacak olursak orta nokta olduğu için buraya dört diyelim. Burası da iki olur. ikiye iki olduğu için doksan derece, O P uzunluğu da iki karekök iki olacaktır. Bu şekilde köşegenler birbirini ortaladığından dolayı e, burayı dört parçaya bölersek iki A'ya iki A olur. Orta nokta olduğu için benzerliğe göre de A'ya A bölünür. Yani şu noktadan H'a kadar olan kısım toplamın dörtte üçüdür. T G'yi A cinsinden bulmak istersek B G uzunluğu dört kök ikidir. Bunun dörtte üçünü alırız. üç kök iki olur. Hacim piramitte taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Taban alanı iki çarpı iki kök ikidir. Yükseklik de burada üç kök ikidir. Bölü üç diyoruz. Hacim ortaya çıkıyor. E, küpün hacmi de kenar uzunluğunu dört aldığımızdan dolayı dördün küpü olacaktır. Buradan sadeleştirelim. Kök iki ile kök iki iki yapar. dört olur. Buradan da çarptığımızda sekiz gelir. altmış dördü sekiz ile sadeleştirdiğimizde alt taraf sekiz olur. üçler de gittiği için oranımız bir bölü sekizdir.
Yüzeydeki yanal yüksekliğe x diyelim. Burada tam ortadan ikiye böldüğü için altı altı dağılır simetri olduğundan. Pisagor teoremini uyguladığımız zaman x uzunluğunu on iki santimetre buluruz. T'nin iz düşümü buraya geldiğinde tam orta nokta olduğu için bu şekilde yatay uzattığımızda kenara kadar olan kısımda altı olacaktır. Yani buradaki ara kesitte oluşturduğumuz dik üçgende alttaki uzunluk on sekiz olur. Cismin yüksekliğine bakalım. Buradaki bütün kenarlar, piramidin yan kenarları eşit olduğu için burası da altı kök beştir. on iki on iki olduğu için kare, köşegen uzunluğu on iki çarpı karekök iki olur. Ortaladığı için yarısı altı kök ikidir. Yüksekliğe h diyecek olursak yine Pisagor teoremini uygulayarak h uzunluğunu altı kök üç olarak buluruz. T T üssü uzunluğu buradaki hipotenüstür. Öyleyse buraya biz y diyecek olursak y kare eşittir altı karekök üçün karesi artı on sekizin karesi yapar. Buradan işlemleri yapıp sadeleştirdiğimizde T T üssü uzunluğunu on iki karekök üç santimetre olarak buluruz. A B uzunluğu burada çap olduğuna göre yarıçapımız iki, yüksekliğimiz de dört. Hacmi bulmak istediğimiz zaman taban alanı çarpı yükseklik diyoruz. R'nin karesi dört, dört ile çarptığımızda hacim burada on altı pi santimetre küp bulunuyor. Alana baktığımızda iki tane burada tabanımız var. Artı yan yüzey. Burada da ikinin karesinden dört, iki ile çarptığımızda sekiz pi gelir. Diğer taraftan da iki çarpı iki çarpı dörtten de on altı pi gelecektir. Toplam yirmi dört pi santimetre kare olur. Diğerinde de taban alanı çarpı yükseklik deriz. Burada R eşittir dokuz olur. dokuzun karesi seksen birdir. Yüksekliğimizi de hesaplamak istersek burada yarısını aldığımızda dokuz, on iki, on beş üçgenini kullanırız. Burası on iki, şurası da on beş olacaktır. Öyleyse bunu seksen bir ile on ikiyi çarparak bir de pi ile çarparak hacmi bulabiliriz. Çarpım sonucunda dokuz yüz yetmiş iki pi santimetre küp bulunur. Simetri olduğu için A B C D'ye eşittir. A D uzunluğu da B C'ye eşit. beşe on üç dediğimizde buradan gelecek olan dik olan yükseklik de on iki olacaktır. Taban alanı çarpı yükseklik de hacimdir. Çap beş olduğuna göre yarıçap beş bölü iki oldu. Karesini aldığımızda yirmi beş bölü dört çarpı pi çarpı on iki olacaktır. Sadeleştirdiğimizde üç olur. Sonuç yetmiş beş pi santimetre küp çıkar. Ara kesitteki O D C üçgeni burada dik üçgen. Hipotenüse ait kenar ortaydı. Hipotenüsün yarısı olduğu için buradaki yükseklik simetri olduğu için tam merkeze gelir. Alttaki yarıçapa eşit olur. Taban alanı çarpı yükseklik hacimdir. Pi çarpı r kare çarpı h dediğimiz zaman burası bin pi santimetre küp bulunur. İki tane e, taban ve taban alanlarının toplamına yanal alanı da eklediğimizde de yüzey alanı çıkar. Buradan da iki yüz pi artı iki yüz pi'den dört yüz pi santimetre kare bulunur. A O uzunluğu O B'ye eşittir. Simetri var. İkizkenar üçgen olduğu için buradaki yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. İki eşit parçaya böler. Kök üç kök üç olur. Pisagor teoremini uygulayacak olursak yüksekliği burada beş buluruz. Hacmi bulmak istediğimiz zaman taban alanı çarpı yükseklik pi çarpı kök üçün karesinden üç gelir. Yüksekliğimiz de beş olduğu için sonuç on beş pi santimetre küptür. Tabanın çevresi iki pi r'dir. iki tane olduğu için iki ile çarpıyoruz. Değer olarak da hacme eşitmiş. Taban alanı çarpı yükseklik. Yükseklik burada dört olarak verilmiş. Şimdi sadeleştirme yapalım. R'lerden bir tanesi gitti. Buna göre dört çarpı R eşittir dörtten R eşittir bir bulunur. Taban alanı pi çarpı R kare, yükseklikte dört olduğu için sonuç dört pi santimetre küp bulunur.